I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Genel Kurulda bazı uluslararası anlaşmaların uygun bulunmasına dair kanun teklifleri görüşülecek. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi ele alınacak. Almanya iki bin yirmi iki yılı itibariyle otonom araçların halka açık yollarda kullanılmasına izin veren yasayı kabul etti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, MÜSİAD Enerji Zirvesi üç başlıklı programa video konferans yöntemiyle katılacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Covid on dokuz krizine yanıt ve dayanıklılık projesi kapsamında hazırlanan Covid on dokuzun kırılgan sektörü etkileri raporları tanıtım toplantısına video konferans yöntemiyle katılacak. Saat on birde başlayacak zirveye kayıt linki için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın web sitesi veya sosyal medya adresleri ziyaret edilebilir. ODTÜ Teknokent ve F E V Türkiye işbirliği ile gerçekleştirilen Otomotiv Mühendisliğinde Yazılım ve Elektrik Elektronik Sistemleri webinarı yirmi altı Mayıs Çarşamba günü saat on üç otuzda düzenlenecek. Kayıt linkine ODTÜ Teknokent veya F E V Türkiye'nin web siteleri üzerinden ulaşılabilir. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.